Arkadaşlar merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Şimdi ben kızıma neydi bu ismi? Küvette bebiş bebek aldım. Daha önce de vardı Belis'in bu bebekten. Ama onun parçalarını kaybetti. Şimdi tekrar aldım ve çok mutlu oldu. Mutlu oldun mu?
Hı?
Evet şimdi açacağız arkadaşlar tanıtacağız.
Evet.
Göster bir istiyorsan.
Önce göstereyim.
Arkadaşlar bakın. Neleri var? Bir bakalım neleri varmış.
Tiyem, bu tiyem, bu pu, pudra, bu küvette bebek yıkanırken işte onu onu ama görünmüyor pek.
Kre- kremi, pudrası, oyuncağı. Evet, evet görünmüyor.
Bu da e, duşakabin böyle sütçe şeyi.
Evet, almış kesesi.
Bu da tiyem.
Bu da sabunu var galiba içinde.
Hayır, bu tiyem, bu bunun altında da ti- tiyem, bunun, bunun altında da sabun var ama dönmüyor.
Kremi var. Hı hı. Sabun var. Görünmüyor. Şimdi açalım bakalım. Biraz önce görünüyordu.
Ve bu, bu da pudra.
Evet arkadaşlar çok güzel bir oyuncak bebek.
Şurada yapıştırıcı yeri var.
Belis böyle bebekleri çok seviyor. Onun için aldım ben. Oradan mı yapıştırmışlar? Ben alayım onları.
Nerede?
Wow, harika bir bebek.
Gördün mü? Göstersene bir arkadaşlara.
İşte onu onu.
Bak bak.
What the?
Bak bak. Bakalım. Bak bak. Bak bak ötüyor mu ki? Ama ötmüyor galiba.
Belis'in de vardı bebekken vakvakları. Hep onlarla bıcı bıcı yapardı.
Evet.
Evet.
Bence suda yüzüyor bu bak bak.
Evet.
Ha, bebeğin havlusu da var.
Evet.
Ve bu da sütlenim.
Bunu gerçek gibi yapmışlar ya arkadaşlar bakın evet
Evet.
Ama gerçek.
köpmesi için.
Sünger.
Çünkü yıkayacak bebeği Belis bu küvette onun için böyle sabun köpecek bununla.
Evet. O ne Belis?
İşte burada.
Pudra değil mi?
Tra.
Pudra şişesi.
Şimdi burada değil var.
Ka- Kapandı mı?
O yüzden burada oldu.
Hı hı.
Ama evet, kapandı.
Evet arkadaşlar böyle bir deliği var.
Bu da tiyem böyle açıyor. Ama nasıl açacak?
Evet.
Bunlar birazcık zor açıyor.
Ben deneyeyim mi? O, ha öyle açılıyor evet.
Evet.
İçinde krem varmış gibi arkadaşlar şakacıktan. Tabii ki boş.
Evet.
Bu ne?
Ve burada da sabun.
En can alıcı.
Ay döküldü düştü.
Aa, gerçek mi?
Sabun düştü. Buna koyacaksın.
Evet.
Gerçek değil.
Ama gerçek gibi.
Değil. Evet.
Kokuyor mu? Kokla bakayım bir. Neli? Çilekli mi?
Gerçek.
Çilekli evet. Pembe olduğu için genelde çilekli alır.
Ve sadece elimizden tayabiliyor ama gerçek değil.
Evet.
Evet.
Burada yıkayacağız. Bak bunu kaldıracağız galiba.
Evet. Onun sesi deden sesi.
Belis'in ağzına dolanan bir şarkı var sabahtan beri. Arkadaşlar.
Söyle bakayım.
Onun sesi deden sesi Seydanmez birden.
Nasıl? Geri dönmüş demek.
Sensiz miyor, yaşanmıyor, asla olsa ne. Zayanında ışık yayında elinde bir çiçek.
Bir ay ay bir soruyor. Haydi şaya hey bu taraf.
Aferin, alkış.
Bravo. Ben neler olur hayatta. Keşke bu rüya gerçek olsa.
Evet.
Evet, böyle devam ediyor arkadaşlar. Ay ne güzel bir havlusu var. Yapışkanlı mı? Harika.
İşte
Duştan sonra tabii böyle kurulanacak bebek.
Evet tabii tuyamak işte çünkü.
Evet. Nerede duş yapacak? Küvetini bir göster. Bunu çıkarıyoruz. Bunu bence böyle koyuyoruz. içine koyacaksın böyle oyuncaklarını.
Evet arkadaşlar.
Bunun içine koyacaksın.
Ama bunu çöpe
Tamam.
Harika.
atabiliriz.
Atabiliriz. Bu da küveti.
Evet. Şimdi malzemeni doyayım tuvaletine.
Koyuyoruz evet.
Bak bak bak. Bu sabun.
Yerleri de varmış. Çok güzel. Evet.
Onlar dışarıda.
Bunlar da yanında dursun.
Yanında durabilir. Bu da içinde olacak zaten. <laughs> Sıyıra böyle.
Evet. Yat.
Bu da mı kokuyor?
Tatıyor.
Harika bir devam bakayım.
Ama bu sabun topluyordu.
Kokmuyor muydu?
Evet.
Şaka mı yaptın sen?
Ha, evet.
Bir bakayım ya şu sabunu çok merak ettim arkadaşlarla bakalım. Hmm, evet kokmuyor evet.
Ya açıyor böyle.
Kokuyormuş gibi yaptık ama. Çok komik oldu.
Evet.
Böyle koyduk.
Şimdi bebeği burnuna yaptıracağız ya.
Evet.
Tuvaleti de dahil et.
Bunun kafasını koyacak yeri de varmış.
Evet.
Çok güzel. Senin de bebekken böyle vardı biliyor musun?
Çok güzel.
Vardı
Harika.
Biz seni yıkıyorduk böyle küvette.
Hazır.
Çünkü bebekler küvette yıkanır.
Evet.
Duşta yıkanmaz.
Evet ama büyüyünce evet.
Arkadaşlar Belis
Biz büyüyünce yıkanır.
başladı yıkamaya.
Şakacıktan yıka bakalım bir.
Yayın.
Evet.
Şu li lifle bence yap artık böyle bir köpürt.
Yayın.
Gerçeğini sonra yapacağız arkadaşlar. Gerçeğini yıkamamızı istiyorsanız lütfen yorumlarımıza yazın.
Evet. Ve yay atın bir sürü. On, on tane yay atın.
Ne? Çok.
10 bin demek istedi galiba.
Evet.
On bin. Aa, sanki gerçekten yıkanıyor gibi oldu.
Evet.
Bak. Gerçekten yıkanıyor gibi.
Harika. Gerçekten öyle oldu.
Sadece gerçek yıkanıyor.
Evet arkadaşlar birisi yıkıyor. Gerçekten parlıyor. Şaka mı bu?
Evet. Şatam gerçek bilmiyorum. Şatam gerçek mi bilmiyorum.
Gerçekten yıkanıyor gibi.
Evet sanki.
Şimdi ne yapacağım? Bebek boyu. Kanka, kanka.
Ah.
Gel kız. <laughs>
Şeydeydim.
Kız mı? Tabii pembe olduğu için kız bebek değil mi?
Evet.
Çıldırdın bence de. Biz seni böyle mi yıkadık anneciğim?
Evet.
<laughs> Çılgın anne. Evet o zaman.
O zaman bay bay diyeceğiz arkadaşlarım.
Peki. Arkadaşlar.
Bunu dersini istiyorsanız şu kadar yer tapmanız gerek.
<laughs> Harika. Peki. Atarız.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bir, bir tatilde size bunun dersini çekeceğim ama ders çek.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın bir de.
Peki.
Hadi size bye bye.
Bay bay.
Bye bye.